Merhaba. Bugün Ankara Elite Palace Otel'deyiz ve buradan e, sizlere Kandil Günü sebebiyle de e, kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Ve ilişkileri konuşmak üzere başlıyoruz. İlişkiler bizim hayatımızı oluşturan e, vazgeçilmezlerimizdir. Bizi var edendir. Çünkü kişinin önce kendisiyle olan ilişkisi, ailesiyle olan ilişkisi, arkadaş çevresiyle, iş yaşamıyla ve okul ve okul çevresiyle yaşamış olduğu ilişkiler çok önemlidir. İlişkiler bizim vazgeçilmezlerimiz, bizi var edenlerdir her şeyden evvel. Peki e, biz bu ilişkiyi kendimizle acaba ne kadar sağlıklı sağlayabiliyoruz? Gerçekten kendimizi tanıyor muyuz? Kendimize hak ettiğimiz değeri verebiliyor muyuz? Kendimizle ilişkimiz nasıl? Her şeyden önce kendimizi sevebiliyor muyuz? Ya da nasıl sevmeliyiz? Kendi bir ilişkimizi nasıl oluşturabiliriz? Sağlam bir ilişkiyi nasıl yaratabiliriz? Bu bizim için çok önemlidir. Ee, kendimize, ilişkimize ne kadar güvenebiliyoruz? Kendimizi ilişkimizde nerede görüyoruz? Eşimizin bize olan sevgisini, bunu görebiliyor muyuz? Kendi sevgimizi eşimize gösterebiliyor muyuz? Bunu ilişkimize taşıyabiliyor muyuz? İlişkimizde neredeyiz? Bunu iyice bir görebilmek gerekir. Sağlıklı bir ilişkinin sağlıklı bir temel oluşturabilmek için her ilişkinin temelinde güven muhakkak olmalıdır. Bunun yanında sevgi, anlayış, hoşgörü muhakkak olmalıdır ve paylaşım.
İlişkiler, aşk ve sevgi demişken yaklaşan on dört Şubat'a da değinmek isterim. Herkesin on dört Şubat gününü tebrik ediyorum. Ve on dört Şubat'ları sadece bir gün olarak değil, hayatımızın her gününü sanki on dört Şubat'ı yaşıyormuş gibi yaşayalım ve hayatımıza, e, yansıtalım. Evet, on dört Şubat demişken, on dört Şubat'ı yaşarken, e, sadece hediye almak anlamında değil, erkekler eşlerine daha fazla özen gösterip sevgilerini daha fazla, e, yansıtabilirler. Kadınlar da her on dört Şubat'ta ya da her gün hediye beklemesinler lütfen. Çünkü, e, kendi ilgilerini ve sevgilerini eşlerine yaşatarak, kendi sevgi dillerini konuşturarak eşlerine yansıtabilirler. Ve her ikisi de çift, yani kadın ve erkek birbirlerinin sevgi dillerini öğrenerek hayatını sevgi ve uyum içinde yaşayabilirler. E, ilişkimizi daha sıcak yaşayabilmek için neler yapabiliriz? E, sabahleyin eşimizi mesela işe uğurlarken ona sımsıcak sarılarak, bir güle güle öpücüğü vererek onu sımsıcak bir şekilde eşimizi gönderebiliriz. Akşam olduğunda da lütfen öncelikle eşimiz geldiğinde biz kapıyı kendimiz açalım ve yine onu hoş geldin diyerek sımsıcak bir şekilde evimize davet edelim. Ve bunu, e, tüm hayatımıza sağlıklı bir şekilde yayabiliriz. Kısaca beş sevgi dilinden size bahsetmek istiyorum. E, onaylayıcı kelimeler, e, sevdiğimizi takdir etmek, e, fiziksel temas, ona dokunmak, sevgimizi ifade etmek, e, kaliteli zaman geçirmek, birlikte güzel aktiviteler yapabilmek, paylaşabilmek. Hizmet eylemleri derken, e, eşimizin, e, ona bir omuz olmak, onun yaslanabileceği bir omuz olabilmek, ona destek verebilmek. Burada da hediye almak. Eşimizin sevebileceği, hoşlanabileceği, e, güzel bir hediye almak ve sevgimizi hediyemizle kendisine ifade edebilmek.
Hediye almak derken e, eşimizin sevebileceği, e, onun ona olan sevgimizi rahatlıkla ifade edebileceğimiz, onun anlayabileceği, onu ne kadar sevdiğimizi, ona ne kadar değer verdiğimizi anlayabileceği güzel hediyeleri seçebilmek. Burada hediyenin ucuz ya da pahalı olması hiç önemli değil. Sadece bizim ona olan sevgimizi ifade etme şeklimizdir. Bugün kısaca eşler arasındaki ilişkilere değindik. on dört Şubat'ın yaklaşması sebebiyle sadece eşler arasındaki ilişkilere kısaca değinmiş olduk. Şimdi ilerleyen zaman içerisinde aile ilişkilerini derinlemesine değineceğiz birlikte. Sizlerin bu konuyla ilgili yorumlarınızı bekliyoruz.